Gerek kamu kurum kuruluşlarıyla, gerek sivil toplum örgütleriyle, gerek Rize'nin yerel dinamikleriyle, gerek öğrencilerimize, öğretmenlerimize yoğun bir hem ziyaret, hem tanışma, hem alanı tarama çalışmalarımız oldu. Sizin de malumunuz olduğu üzere ilk başlangıçta Rize'ye gelir gelmez eğitim hangi durumda, ne aşamada, biz bir durum tespiti yapalım istedik ve bu durum tespitinden yola çıkarak da bir yol haritası çizelim istedik. Bunu da en güzel bir şey, en güzel nasıl yaparız düşüncesiyle bir eğitim çalıştayı planladık ki ben daha atanmadan bunun yani buraya Rize'yi duyar duymaz böyle bir kafamda plan gerçekleşmişti. Gelince de Sayın Valimiz başlayınca Sayın Valimiz de gerçekten bu işin özellikle ilk karşılaşmamızda Sayın Valimizle benim en temel şeylerinden birisi eğitim diyerek ilk tanışmamız öyle gerçekleşmişti. Sağ olsun Çalıştay programımızda da birebir yanımızda bulundu, destek verdi. Biz bu Çalıştay'da Rize genelinde bütün paydaşlarımızla, başta Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Sayın Rektörümüzün destekleriyle tüm 10 tane masada akademisyen görevlendirerek bütün sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, kamu kurum kuruluşlarının temsilcileri, öğretmenlerimiz, veli temsilcilerimiz, öğrenci temsilcilerimiz hasılı eğitim adına sözü olan, söyleyeceği olan tüm paydaşlarımızı bu çalıştayda bir araya getirdik ve biz bu çalıştay sonrasında ortaya bir çalıştay kitabımız, rapor kitabımız ortaya çıktı. Ve şimdi ekip arkadaşlarımızla beraber bu raporları değerlendirerek bir yol haritası çiziyoruz. Burada Rabbim ne kadar nasip eder, ne kadar süre görevde bulunuruz ama en azından kendi açımdan söyleyeyim. Bir ömür kalacaksak burada bir ömür kalırız. Yani hiç böyle farklı bir şeyimiz yok. Biz buraya hizmet etmeye geldik. İlk geldiğimde 59 bin civarı öğrencimiz rapor olarak bana sunulmuştu ama tabii her yıl belli oranda şey yapıyor. Şu an 57 bin ortalama söylüyorum. 57 bin öğrenciye hizmet etmek için geldik. Bunlar için çalışacağız. İşte bu çalıştaydan çıkarttığımız sonuçlarla biz adım adım bir şey oluşturuyoruz. Grafik oluşturuyoruz. Çalışma planı oluşturuyoruz. Bu çalışma planıyla da birlikte değerli arkadaşlar her ay, her hafta, her gün yani adım adım bu şehirde bu yıl ne yapacağız, önümüzdeki yıl ne yapacağız, daha sonraki yıl ne yapacağız? Çocukları hem akademik anlamda hem diğer bütün sosyal, sportif, kültürel etkinlikler anlamında nasıl geliştiririz? Nasıl o çocukları Güler yüzlü bir hayata hazırlarız. Hayatları boyunca gülmelerini nasıl sağlarız? Bunun hedefiyle, bu düşünceyle harekete geçtik. Bu şeyden sonra, çalışmalardan sonra ortaya çeşitli hem kafamızda daha önceden planladığımız hem de çalışmalardaki ekip arkadaşlarımızın, paydaşlarımızın bize sunmuş olduğu bir ışık sayesinde, bir fikir sayesinde çeşitli projeler ortaya koyduk ve inşallah bu yol haritamızı çizeceğiz. Biliyorsunuz eğitimde bir veli ayağı vardır, bir öğrenci ayağı vardır, bir öğretmen ayağı, okul ayağı vardır. Bu üç ayağı da, üç yolu da eğer iyi beslemezseniz, bu üç yolu da iyi değerlendirmezseniz eğitimde başarıya ulaşamayız hiçbir zaman. Çok kapsamlı bir alandır biliyorsunuz. Bir de eğitimin çıktısı da bir an hemen sonucunu alabileceğimiz bir şey değil. Yıllara sari, uzun yıllara da karşımıza çıkabilecek bir alan eğitimin çıktıları. Biz şimdi kısa vadede neler yapacağız, uzun vadede neler yapacağız, bunların çalışmalarının hepsini ortaya koyduk. Şu an önümde 10 tane dosya görüyorsunuz. Bu 10 tanesi sizlerin de dosyalarında var şu an, her birinin kısa birer başlıkları var. Onları ayrıca çıktılarında sizlere sunacağız ama bu 10 tane çalışma hemen Ekim ayı itibariyle startını vereceğimiz, hatta bir kısmı harekete geçti bile, startını vereceğimiz çalışmalar. Bunları dediğim gibi MEBİS çalıştayından aldığımız ya da arkadaşlarımızla beraber ortaya koyduğumuz şeyler. Sayın Valimiz de biliyorsunuz Gençlik Spor Bakan Yardımcılığımızdan geldi. Özellikle spora yönelik çok ciddi destekler var, çalışmalar var. Onlar da yine bunların içerisinde. Bunlardan kısa kısa bahsedeyim değerli arkadaşlar. Sosyal okul projesi dediğimiz aslında bizim hedefte hani eğitimde sadece akademik başarıyı sağlamak. Yani şöyle söyleyeyim, çocuk çok başarılı olabilir, çok iyi test çözebilir ama bu çocuk hayata nasıl hazırlanacak? Bu çocuğun tıp doktoru olmuş olabilir, mühendis olmuş olabilir ama hayata bakış açısını değiştirmek, hayata daha sıkı tutunabilmesini sağlamak, mutlu olabilmesini sağlamak, toplumla iç içe yaşamasını, toplumla iç içe olabilmesini sağlamak da bizim ana vazifelerimizden. Dolayısıyla sosyal okul projesi dediğimiz arkadaşlar bu her yıl sürekli yapacağımız bir okulun en küçük bir kapının önündeki merdiven basamağından başlayıp uluslararası yaptığı projeler kadar sosyal, sportif yaptığı her etkinliği puanlayan bir sistem. Her okul kendi kategorisinde anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise, liseler kendi arasında meslek lisesi, fen lisesi, din öğretimi bağlı liselerin ayrı ayrı yarıştığı, aynı zamanda da tatlı bir yarış diyelim, eğitime çok ciddi katkı sağlayacak. Burada eğitimi canlandıracak. Çocuklarımızın birçok sosyal, sportif, kültürel, akademik faaliyetler içerisinde yer almasını sağlayacak çok kapsamlı bir çalışma. Şu an bizim bunun bütün buradaki ekip arkadaşlarımızla, öğretmenlerimizle, okul yöneticilerimizle, köyden, kasabadan, ilçelerden gelen Bunun revizesini yaptık. Daha önce uyguladığımız bir projeydi. Önümüzdeki hafta itibariyle harekete geçecek. Bu okullarda çok ciddi canlılık sağlayacak ve sonucunda da en son yıl sonunda Sayın Valimizin, tabi burada ekip liderimiz yine Sayın Valimiz, Sayın Valimizin takdir edeceği o başarılı olan, birinci olan, her kademede birinci olan okulun öğretmenlerine, okullara hediye vereceğimiz, hediyelendirip ödüllendireceğimiz bir proje. Ben daha önce bunun şeyini yaptım, tecrübesini yaptım ve çok ciddi anlamda şehre hareket kazandırıyor. İnşallah bu da ilimize çok ciddi hareket kazandıracak eğitimin her kademesinde. Tabii ki Rize'de ya da eğitimde olmazsa olmaz akademik başarı. Bizim ilimizde de hem LGS'de hem YKS'de çocuklarımızı yani diğer sosyal okulda her alanda yapacağız ama ayrıca bir de sadece akademik başarıya özgü bir çalışma planı hazırlayalım istedik. Eğitimde başarıyı artırma projesi şeklinde. Bunun da hem tasarımını yaptık, hem çalışma yönergesini hazırladık. Bizim ölçme değerlendirme birimi ekip arkadaşlarımız 2 hafta boyunca bunun üzerine çalıştılar. Bunun içerisinde değerli arkadaşlar çocuklarımıza kazanım değerlendirme sınavları, okul içerisinde yapmış olduğu değerli sınavların geri dönüşleri, velilere yönelik ve öğrencilere yönelik Rehberlik Araştırma Merkezi Müdürlüğümüzce ve ilimizdeki bütün rehber öğretmenler yapılacak paneller, sempozyumlar, ziyaretler, çalışmalar, hem öğrencilere hem velilere yönelik burada tamamen sınava yönelik çalışmalar. Yani sınavda bu çocuklarımızı nasıl başarılı kılarız, bir adım daha öteye nasıl götürürüz, Rize'yi hak ettiği yere nasıl koyarızın bütün çalışma ayrıntısı burada var. Bu da şu an itibariyle aslında startını verdi sayılır ama Ekim ayı içerisinde bir başlangıcında yine takvim o şekilde başlıyor. Startını verip gideceğiz. Şimdi hem sosyal okul dedik hem eğitimde başarı artırma projesi dedik ve dedik ki eğitimde kalitenin sağlanabilmesi için aile ayağı çok önemli. Aslında bizim en zorda kaldığımız, en yorulduğumuz ya da ulaşamadığımız, zorlandığımız o ayağı canlandıramıyoruz. Öğrenci elimizde zaten. Okul zaten bizde, öğretmen bizde. Onlara ulaşmak, onlara değiştirebilmek, değişim sağlayabilmek kolay. Ama veli ayağına geldiğimiz zaman onlara ulaşmak zor. Bununla ilgili de değerli arkadaşlar aslında dün akşam itibariyle bu startı veriliyordu. Ama ilimizde 2 tane Sayın Bakanımızın misafir olmasına kaynaklı. Çünkü Sayın Valimizin önderliğinde başlayacak bir çalışmaydı. Bir sonraki Perşembe erteledik. Bunun şeyi nedir arkadaşlar? Misafiriniz Var projesi. Bu Misafiriniz Var projesi de hedefimizde şu var değerli arkadaşlar. 57 bin öğrenciden bahsettik ya. 57 bin öğrencimizin Allah nasip ederse bir yıl içerisinde bu yılın sonuna kadar gücümüz yeterse ama bir ay bir ihtimal ufak sarkma ihtimali olabilir ama büyük oranda yıl sonuna kadar 57 bin öğrencimizin tamamının evine gireceğiz. Ziyaret edeceğiz. Kimlerle?
Başta Sayın Valimiz olmak üzere Sayın Kaymakamlarımız, bizler, il yönetimimiz, ilçe milli eğitim müdürleri, okul müdürleri ama öğretmenlerde biraz daha gönüllülük esası yaptık. Çünkü öğretmenlerimizi zorla eve gönderme gibi bir şeyimiz yok ama öğretmenlerimiz zaten bunu yapıyorlar. Aile ziyaretleri yapıyorlar. Biz bunu planlı programlı bir şekilde şöyle de bir sembolik bir şey yaptık. Cumhuriyetimizin 100. yılı olması hasebiyle her perşembe akşamı, perşembe olur, çarşamba olur. Şu an Sayın Valimiz bu hafta perşembe uygun diye ayarlamıştık. Onu haftanın bir günü akşam normalde 19.30 diyoruz ama sembolik olarak 19.23'te, 1923'ü sembolik olsun diye 19.23'te tüm Rize'de aynı anda ortalama 400 bir akşamda 500'e yakın eve girilecek. Eve varlar, ne yapacağız dedi de çaylarını içeceğiz. Bir şey yapmayacağız. Çay içeceğiz, muhabbet edeceğiz, çocukların durumunu değerlendireceğiz. Ailenin belki sosyoekonomik bir sıkıntısı vardır. Onu da biz eğitimciler olarak en azından yerinde görmüş olacağız. Ben öğretmenlerimize şunu söylüyorum. Şu ana kadar yapmış olduğum toplantılarda öğretmenlerimize dedim ki çocuğun tanıyabilmek okulda, sınıfta, sokakta çok mümkün değil. Çocuğun gerçek anlamda şifresini çözebilmek, ona istediğimiz eğitim kalitesini verebilmek, eğitimi en iyi verebilmenin tek yolu çocuğu tanımaktır. Çocuğu tanımak için de evine gidip o perdeyi bir aralamak gerekiyor. Ne yaşıyor bu çocuğumuz? Evde bir sıkıntısı var mı? Anne baba ayrı mı? Yetim mi? Öksüz mü? Garip mi? Nedir bu çocuğun durumu? Ya da çok iyi bir ekonomik şey var ama evde bir huzursuzluk mu var? Ya da her şey iyi, öğretmenini o evde görmekten mutluluk duyuyor çocuk. Dolayısıyla böyle bir şeyle önümüzdeki haftaya yine Sayın Valimizin programından kaynaklı önümüzdeki hafta itibariyle startını vereceğiz ve her hafta bir gün Sayın Valimiz, bizler ki Sayın Valimiz de bizim bir öğrenci velimiz, oraya da gideceğiz. Onun evine de gideceğiz. Çünkü o da şu an için Sayın Valimiz ama aynı zamanda bizim bir öğrenci velimiz. Dolayısıyla onun evi de ziyaret edilecek. Bu şekilde özellikle ailelerin hem durumlarını hem eğitime bakış açılarını iyi yönlendirmek ki akademik başarıdaki bir eksiklik varsa velinin eğitime bakış açısından kaynaklı bir kısımda odur. Bir ayağı odur. Biz velimizi de öğrencimiz zaman zaman gidiyoruz. Bakıyoruz ki çocuğun çalışma ortamı yok. Ben daha önceki çalışma yerimde, çalıştığım yerde de bunu gerçekleştirdik. Çocuk başarılı bir çocuk ama vardık ki masası yok, sandalyesi yok. Hemen Sosyal Yardımlaşma Vakfı devreye girdi, kaymakamımız devreye girdi, valimiz devreye girdi ve yüzlerce hatta binlerce probleme o ziyaretlerle el attık. Aynı zamanda da öğretmenini orada görmesi velinin ayrı bir şey katıyor. Diğer bir çalışmamız değerli arkadaşlar, şimdi veliye ulaştık, öğrenciye ulaştık. Bir de bizim önemli olan ayaklarımızdan birisi öğretmenler. Öğretmenlerin projesinin adını da bunu bizim arkadaşlarımızla beraber yaptık. Eğitimin kalbine gidiyoruz. 289 tane Okulumuz var, öğretmen odamız var. Bir yıl içerisinde 289 okulun öğretmenler odasına ben bizzat ekip arkadaşlarımla beraber gireceğim. Oturuyoruz, ne yapıyoruz? Şu ana kadar 17-18 tane okulun öğretmen odasına girdik ki yoğun bir dönemdeyiz. Sonra önümüzdeki haftalardan itibaren çok daha hızlanacağız. Bütün öğretmenler odasına gireceğiz, muhabbet edeceğiz, paylaşımlarda bulunacağız, derdimizi anlatacağız, öğretmenlerin derdini dinleyeceğiz. Eğer biz öğretmenler odasının eğitimin kalbi dediğimiz ki oradan hareket ediyor her şey, öğretmenlerin gönlüne dokunabilirsek, öğretmenlere harekete geçirebilirsek emin olun veli harekete geçirdik, öğretmeni harekete geçirdik, öğrenciyi harekete geçirdik. Bakın 3 tane arka arkaya projede 3 kanadı da harekete geçireceğimiz bir şey, öğretmen odasında vereceğimiz bu şeyde bizim Allah nasip ederse kısa sürede yol almamızı sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi öğretmen odasına gidiyoruz, gönüllerine dokunuyoruz da öğretmenlerimizi aynı zamanda çağın gerektirdiği o bilgi donanımı da onları canlandırabilmek adına, onlara bunu vermek adına öğretmen akademisi çalışmalarımız var. Bu 40 eğitmenle toplamda 45 kurs ayarlıyoruz şu an. Öğretmenlerimizi pedagojik olarak, bilimsel olarak canlandırma, daha verimli bir şekilde kendilerini yönlendirebilme adına onlara da seminerler, kurslar, paneller düzenleyeceğiz. Bunların da şu an yıl boyu planlamasını yaptık. Rize Eğitim Öğretmen Akademisi şeklinde bu çalışmayı da önümüzdeki günlerde başlatıyoruz.
Din kültürü öğretmenleriyle başladık.
Nasıl?
Din kültürü öğretmenleriyle başladık.
Tabii tabii. Yani geçen, pardon doğru. Dün müydü o programımız?
Bir önceki.
Bir gün önceki gündü. Günleri karıştırdım. Yani şu an o kadar hızlı bir süreç işliyor ki yine emin olun günleri karıştırıyoruz. 2 gün önce il genelindeki tüm din kültürü öğretmenleri ve meslek dersi öğretmenlerimize İstanbul'da Rizeli olan bir hocamızı davet ettik. Onun bir eğitimi oldu. Bu işte bu akademi kapsamında başlattığımız bir çalışma ama bunu her alanda tüm öğretmenlerimize, istisnasız bütün öğretmenlerimize kendi alanlarıyla ilgili ulaşacağız değerli arkadaşlar. Malumunuz Sayın Valimizin bunun birçok ortamda söyledi. Okul spor kulüpleri şu ana kadar 66 tane lisemiz, 66 tane lisemiz, 77 tane ortaokulumuzun tamamında spor kulüpleri değerli arkadaşlar kuruldu. Daha doğrusu başvurusu yapıldı. Şu an Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze tamamlanıyor. Önümüzdeki hafta itibariyle tüm ortaokul ve liselerimize okul kulüplerimizi kurmuş olacağız. Ve bu okul kulüplerimizi sadece bazen kuruluyor, sadece şeyde kalıyor, göstermelikte kalabiliyor.
Böyle bir şey değil. Zaten Sayın Valimiz bu anlamda biliyorsunuz Gençlik Spor Bakanı'ndan gelmesi hasebiyle, Sayın Bakanımızın da buralı olması hasebiyle Gençlik Spor Bakanımızın dolayısıyla biraz daha biz bu alanda etkin bir şekilde oradan destek alabileceğiz. Şu an Sayın Valimiz ilk etapta kurulan bütün spor kulüplerine belli bir oranda hem maddi destek hem malzeme desteği sözünü verdi. Bütün alanlarda, yani bizim tüm ortaokul ve liselerimizde değerli arkadaşlar, okul spor kulüpleri aracılığıyla her bir okulda branşlaşma yaparak bu ilin tüm alanlarda, tüm spor alanlarında yarışmalara katılmasını, yüksek sesle bu ilin isminin anılmasını ve inşallah başarıya ulaşmasını hedefliyoruz ki biliyorsunuz dünkü programda bu özellikle o spor alanında değil ama işte bizim meslek lisemiz robot alanında gerçekten çok iyi bir şey yaptı. Bize denk geldi aslında. Ben hatta Sayın Valimize, hatta Sayın Bakanımıza da ilettim. Dedim ki hani benim payım yok şimdilik ama bu başarıyı sizinle paylaşmak istedim Sayın Valim dedim. Vali Bey dedi ki olur mu, şu an için sen bu ilin il müdürüsün. Evet, bu geçmişte yapılan bir çalışma ama olsun, bu senin de başarın sadece dedi. Biz şimdi dün Sayın Valimizin, Sayın Belediye Başkanımızın, Ticaret Odası Başkanımızın, OSB Müdürümüzün katılımıyla güzel bir program yaptık meslek lisesinde. Ödüller verildi, atölyeleri yenilendi, Belediye Başkanımız atölyelerini yeniliyor. Valimiz birçok alanda onlara ödül verdi ve biz şu amacımız şu. Evet, bir başarı var. Bu başarıyı biz görüyoruz, ödüllendiriyoruz ve sizden daha iyisini bekliyoruz. Emin olun çok daha iyisi olacak. Aynı şeyi sporda da yapacağız. Sporda